Bir arkadaş getirmiş bana da Sabah gazetesinden efendim çekmiş bilgisayardan. Hayretler içinde kaldım. Herkes saldırıyor dine, imana, İslam'a. Şimdi bunların başına bir de Diyanet İşleri Başkanı geçti. Efendim o da saldırıyor. Fesubhanallah. Tarikatlara bazı insanlar düşman. Neden? Kuyruk acısı olduğundan. O muhabbeti yenemediğinden. Efendim hiç kimsenin tanrılaştırılmasına din izin vermez. Kim tanrılaştırıyor, kimi tanrılaştırıyor? Tarikat, tasavvuf, la ilahe illallah'ı derinliğine öğretiyor müride. Şeyhi tanrılaştırıyor mu? Şeyhler müritlerinin mallarını yerler. Allah rızası için söyleyin, bizim de adımız şeyhe çıkmış. Hanginizin malını yedik de bitirdik ya? Kime ne zararımız oldu? Yani hayali bir düşmana Don Kişotvari hayali bir hücum. Zaten bozulmuşlar da kapanmışlar da. Ha, sen tarikatların kapatılması şeyine sırtını dayayarak bir yerlere yağ çekiyorsun sen. Çirkin bir iş yapıyorsun. Terbiyesizce yanlış bir iş yapıyorsun. Yani hiç şu içki içenler meyhanelerde duruyor, bir şey demiyorsun. Efendim kötü ev çalıştıranlar orada duruyor, bir şey demiyorsun. Devlet onlara polis tahsis ediyor, koruma veriyor, bir şey demiyorsun. Gayrimüslimler Türkiye'yi Hristiyanlaştırmak için çalışıyor, radyo istasyonları kuruyor, Diyanet sus pus, bir şey demiyor. Sonra sen insanları birleştirici misin, suçlayıp ayırıcı mısın? Tarikat ne öğretiyor insana? Bir, marifetullah'ı öğretiyor. Allah bilgisini öğretiyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İki, güzel ahlakı öğretiyor. Güzel ahlakı sen öğretebiliyor musun Diyanet olarak? Kime öğretmişsin şimdiye kadar? Sen bir kere kendi personelini derle topla. İlk önce onlara nasihat et de din için güzel çalışsınlar. 120 bin din adamı doğru düzgün çalışsa ne olur memleket? Gülgülistan olur. Başka hiç kötü yerlere, kötü, kötü kulüplere, barlara, pavyonlara insan gitmez ya. Güzel çalışsalar. Sen kendi personelini evir çevir. Güzel ahlakı öğretiyor. Marifetullah'ı öğretiyor. Nefsini terbiye etmeyi öğretiyor.
Sen Allah'ın
Sevgili kullarına niye böyle taş atarsın be Diyanet İşleri Başkanı?
efendim
İslam'da en hakiki mürşit ilimdir. Tabii ilimdir. Onun için en büyük alimler mutasavvıflar. En büyük mutasavvıflar alim. Hem alim olduğu için mutasavvıf olmuş, hem mutasavvıf olduğundan ilim yolunu seçmiş, o yolda güzel kitaplar yazmış. Hadis ilmi, tefsir ilmi, fıkıh ilmi, kelam ilmi, ahlak ilmi, bütün güzel ilimlerin hepsinde onlar eser yazmışlar. Açsın tarih kitaplarını veyahut o açmasın da açamazsa, okuyamazsa, göremezse ben sıralayayım. Hangi büyük zat varsa en büyük alimdir. Tasavvuf ve erbabı aynı zamanda. İbrahim Hakkı Erzurumi, marifetname sahibi. Efendim Abdülahad Nuri, büyük evliyaullah. Aziz Mahmud-u Hüdayi, büyük evliyaullah. Hacı Bayram-ı Veli. Bunların hepsi tarikat erbabı değil mi? Utanmıyor musun sen koca Diyanet İşleri Başkanı olarak tarikatların aleyhine rüzgar şimdi o taraftan esiyor diye ver yansın etmeye? Hacı Bayram-ı Veli, Yunus Emre, daha kimleri sayayım, Emir Sultan, yani tarihimizin baş tacı, medarı iftiharımız, ne kadar büyük insan varsa say bir tane bir isim söyle. Eşrefoğlu Rumi, Kadiri Şeyhi, Hacı Bayram-ı Veli, Bayramiye tarikatının piri, efendim Aziz Mahmud-u Hüdayi, büyük tarikat piri, padişah kendisine beyat etmiş, tabi olmuş. İbrahim Hakkı Erzurumi, efendim Mevlana Celaleddin Rumi, yani hem edebiyatta, hem ilimde, hem efendim güzel ahlakta, hem şiirde, her yönden en yüksek makamı almış insanlar tarikat erbabı değil mi? Ne diye çatıyorsun şimdi rüzgar oradan esiyor diyor. Ve şaşkın adam, sağını solunu önünü arkasını şaşırmış adam. Gerçekleri görmez misin yoksa gördüğün halde inadına mı böyle yaparsın? Bunların hepsi mi senden cahil? Sen yani Diyanet İşleri Başkanısın, en alim sensin de. Abdülkadir Geylani mi cahil senden? Fesubhanallah. Bahaeddin Nakşibend Hazretleri mi cahil? Şehabettin Sühreverdi Hazretleri mi cahil? Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin eserlerini okuyup da anlayabilir misin? Söylediği sözlerin manasını, ona sorulan sorulara verilen cevapların derinliğini kavrayabilir misin sen? Yunus Emre mi cahil? Eşrefoğlu Rumi mi cahil? Aziz Mahmud-u Hüdayi'nin eserlerini okudun mu? Abdülahad Nuri Hazretlerinin eserlerini okudun mu? Yani İstanbul'un neresine adımını atsan karşında bir mübarek Evliyaullah kerametleri efendim gün yüzüne çıkmış. Keramet ne demek? Allah'ın ikramı demek. Allah niye ikram ediyor? Güzel huylu olduğundan, sevdiğinden. Bir de şiir söylemiş, arkasından şiir gibi tarikat şöyleydi, böyle oldu, bilmem neydi, böyle oldu, bilmem neydi, böyle oldu. Diyanet İşleri Başkanları da Evliyaullah'tı, böyle oldu. Eşkıya Allah oldu. Tamam. Sen de bunu hak ettin şimdi. Sonra bir zümreyi kökünden kötüleyeceğine iyileri de vardır ama desene erkeksen, onu demiyor, hepsini kötülüyor. Çünkü rejim tarikatlara kanun koymuş, kapatmış ya, onun arkasına sığınarak hepsi kötü. Hepsi kötü olur mu? Yani en beğenmediğin şeylerin içinde bile viranelerde mücevherler çıkıyor, hazineler çıkıyor.
Çamurların arasında cevher oluyor yani. Sen herkesi nasıl kötülersin? Kalbini mi yardın? Diyor Peygamber Efendimiz. Ya Resulallah çarpışıyordu benimle, yere yatırdım. Tam öldüreceğim sırada ölüm korkusundan la ilahe illallah dedi. Ben de bastım öldürdüm. Kalbini yardın da niyetini mi anladın diyor. La ilahe illallah diyen bir insanı öldürdüğün için yarın Allah'ın huzurunda nasıl hesap vereceksin, nasıl hesap vereceksin diyor. Sen tarikat erbabı olan insanların kalplerini de yardın, ahlaklarını da hepsinin bildin de hepsinin kötü olduğunu anladın da tescil mi ettin? Nereden tescil edilmiş? Peki sen Yahudilerle, Hristiyanlarla diyaloglara, efendim birliklere, beraberliklere, dostluklara girip sarılıp dolaşıp şey yapıyorsun. Yani o kadar gayrimüslimlere müsamaha gösteriyorsun da bu Müslümanlara fesubhanallah. Kıyamet alameti. Bu kadar çirkin, bu kadar iğrenç şey, bu kadar rejimin kurması ile bu kadar şey yapan hayret ettim ben. İğrendim.